Bir müşteri seni bulduğunda genelde nasıl bir cümleyle başlıyor? Genelde şöyle başlıyorlar. İşte bizim şöyle bir fikrimiz var ama sen nasıl yaparsın? Bu bazen güzel oluyor çünkü yaratıcı bir alan bırakıyor. Ama çoğu zaman da brief yok, plan yok. Her şey flu. Sorumluluk da sana kalıyor haliyle. İş sonunda biz böyle düşünmemiştik dedikleri oluyor. Bugüne kadar aldığın en saçma ya da en komik müşteri talebi neydi? Bir kafe sahibi menüsündeki tüm ürünleri tanıtacak 10 saniyelik bir video istiyor. 10 saniyelik ama tüm menüyü. Bir de görseller çok akıcı olacakmış. Ben de Harry Potter evreni gibi bir şey istiyorsunuz dediğimde güldü. Ama ciddi ciddi bekliyordu yani. Freelance olarak çalışırken en büyük hayal kırıklığı ne oldu? Bir müzik videosu projesi vardı. Çok heyecanlıydım. Çok çok heyecanlıydım. Çünkü bayağı emek vermiştim. Çekimler şahane oldu. Sonra birden grup dağıldı. Video asla yayınlanmadı. O kadar emek, zaman hepsi çöpe gitti. Hiçbir yere de konmadı. Portfolyoma bile koyamadım videoyu. Platformlarda yaşadığın en büyük sıkıntı neydi? Upwork'te işlere ulaşmak için çok ciddi vakit harcamak gerekiyor. Çünkü kolay kolay ulaşılmıyor. Fiverr'da fiyatlar artık neredeyse komik seviyede. Yani emeğin karşılığını kesinlikle alamıyorsun. Yani ya çok ucuza iş yapacaksın ya da hiç görünmeyeceksin. Ortası yok gibi bir şey. Şu ana kadar yaptığın en gurur verici iş neydi? Dans topluluğu için bir belgesel çekiyordum. Yani çekmiştim daha doğrusu. Onların hikayesini anlatmak bana da ilham oldu. Çünkü o video sonrasında festivale seçildi. Hani ben o zaman dedim ki ben sadece görüntü değil, hani duyguyu da anlatmak istiyorum. Bir projeyi aldıktan sonra en çok hangi aşamada zorlanıyorsun? Yani benim en zorlandığım kısım müşteriyle olan revizyon döngüsü. Çünkü çok güzel, çok beğeniyor. Ama şurayı biraz daha hareketli yapamaz mıyız? Şurayı biraz daha renkli yapamaz mıyız? Hani hem çok beğendiğini söylüyor hem de neyi kastettiğini düzgünce açıklayamıyor. Bir netlik olmadığı için hani karşıya düzgün bir brief vermedikleri için ben de ne yapmam gerektiğini anlamıyorum. Benim için çok büyük bir zaman kaybı oluyor. Sosyal medyada yaptığın işin değerini tam anlatabildiğini düşünüyor musun? Hayır. Bir de özellikle sanatsal işler yapınca çoğu insan hani çok güzelmiş, çok iyiymiş deyip geçiyor. Ama o işin altyapısı, benim verdiğim emeği, zamanlamamı hiçbir şey anlatmıyorlar. Görsel üretim hızlandı günümüzde ama anlam yavaşladı diyebiliriz.
Freelance çalışırken en kötü anın neydi? Bir markayla anlaşmıştım. Video çekimleri için Eskişehir'e gitmemiz gerekiyordu. İstanbul dışında yaptık çekimleri. Ulaşım masrafları bana aitti. Sonra marka birden projeyi iptal etti. Ödeme istedim. Herhangi bir ödeme yapmadılar. Yani bütün masraf bana kaldı. Yani uzun bir süre hiçbir iş almak istemedim. Çünkü hani bir işe masraf yapıyorsunuz ve karşılığını alamıyorsunuz. Gerçekten yorucu ve kötü bir anda. Yeni başlayan birine tek bir tavsiye verecek olsam ne derdim? Bence en önemli nokta asla bir işe sözleşmesiz girme. Hani güvene dayalı bir iş ahlakı günümüzde kalmadığı için yani sözleşmesiz bir işe girmemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Freelance bir sistem seni korumuyorsa yani mecburen kendini korumak zorundasın. Hayalindeki müşteri nasıl olurdu? Öncelikle sanatımı anlayan, bana saygı duyan, para kısmını, maddiyatı konuşmadan önce fikri, ne yapmamız gerektiğini konuşan veya hani bu iş seni heyecanlandırıyor mu, bu işi yapabilecek misin, bu işin altından kalkabilecek misin diye bana sorabilen bir müşteri bence hayalimdeki müşteri kriterlerine kesinlikle uyuyor. Daha önce başka freelance platformlarını denedin mi? Evet. Fiverr, Behance, Beyonlook. Behance'de daha çok portfolyo sergiliyorsun. Yani iş bağlantısı çok nadir oluyor. Beyonlook'ta pazarlık platformuna dönüşmüş gibi bir şey. Çevrendeki insanların freelance çalışmana bakışı nasıl? Çoğu ne güzel özgürsün diyor. Ama arka planı bilmiyorlar. Hani ne kadar özgürüm. Ailem biraz daha güvenli bir kariyer istiyor. Çünkü evde durmak hani çoğu kişiye hala bir işsiz imajı yaratıyor. Hala bir ajansa gir istersen diyorlar. Ama hani ben bu yolu seçtim. Yani hedefim de bu yolun desteklenmesi. Nasıl bir animasyon hoşunuza gider? Kesinlikle hikaye anlatan bir animasyon tercih ederim. Minimal çizgi tarzı olabilir. Mesela freelance sürecini yani bir tren yolculuğuna benzetebiliriz. İşte sorunlar, istasyonlar, çözüm, platform gibi. Yani görsel metaforlar benim çok hoşuma gider doğrusu.